Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, tavaftayım. Şu anda Hicri İsmail önünden geçiyorum. Hepinize dualar ediyorum. Hicri İsmail, Hacer annemizle İsmail Aleyhisselam'ın meftun olduğu yerdir. Ayrıca bir sürü de peygamber burada meftundur. Cuma sonrası boşaldı birazcık. Hayırlı cumalar bu arada. Rabbim zaten cuma hayırlıdır, bereketlidir. Allah Celle Celaluhu'nun bize verdiği bir dinlenme, bir toplanma günüdür. Ama hayırlı insanlarla toplanmayı Allah Celle Celaluhu bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim insi, insi şeytanlardan bizi korusun inşallah. Çoluğumuzu, çocuğumuzu korusun inşallah Celle Celaluhu. Kabe çok güzel. Her zamanki gibi dinlendiriyor insanı. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel alemin. La Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci şafta giriyorum şu anda.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet, burada rivayetlere göre Makamı İbrahim'in yanında Hazreti İbrahim bizlere selam durmuş. Esselamu aleyküm ya İbrahim. Evet, burada Hacer annemizle İsmail annemiz meftun olduğu için onlara da selam verelim. Esselamu aleyküm ya Hacer. Esselamu aleyküm ya İsmail aleyhissalatu vesselam. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur deyip bütün peygamberlere de selam verelim inşallah Celle Celaluhu bütün bu kuvvetli olanlara ve salli bari okuyalım. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Va'fu anna ve'fir lena verhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hesab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Evet, Rukn-i Yemen'le Hacer-i Esved arasında Rabbenalar okur, dualar edilir ve burada ettiğimiz dualara yetmiş bin melek amin der, denet amin der. Dualarımız kabul buyursun Allah Celle Celaluhu. Burada bütün milletten insanlar var. kırk kişiden bir tanesi alim der büyükler. O alimlerin yüzü gözü hürmetimize hürmetine dualarımız kabul ve makbul eylesin inşallah. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahu Ekber. Allahümme salli Muhammed ve ali Muhammed. Kema salleytu ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Subhanallah velhamdülillah. Ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Büyüklerimin söylediğine göre, bakın burası çok sıkışık şu anda ama buradan her geçişimizde güzel esintili bir soğuk rüzgar gelir. Rivayetlere göre Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa ettiği zaman çok susamış, güneşten yanmış, Allah Celle Celaluhu'nun nidada bulunmuş bir serinlik, bir esenlik diye Allah Celle Celaluhu de buraya cennetten bir kapı açmış. O gelin gelen serinlik, cennetten gelen serinliktir. Rabbim hepinizin, hepimizin duymasını nasip ve müyesser eylesin inşallah Celle Celaluhu. Esselamu aleyküm ya Hacer. Esselamu aleyküm ya İsmail aleyhisselam. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur.
Allahümme Rabbena zalemna enfusena ve illa tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Allahümme Rabbena zalemna enfusena ve illa tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Allahümme Rabbena zalemna enfusena ve illa tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbim, nefislerimize zulmettik. Sana isyan eyledik. Eğer bizi bağışlamaz, bize acımazsan bu dünyada da ahirette de kaybedenlerden oluruz Rabbim. Rabbim bizleri bağışla. Bizleri cehennem ateşine sokma ya Rabbi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, ellezî la ilahe illa ve etûbü ileyh. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullah bi kelimatillah. Estağfirullahul azim. Estağfirullah bi kelimatillah. Estağfirullahul azim. Burası da Rükn-i Yemen köşesi. Peygamber Efendimiz geçerken selam vermiş. Sünnettir. Biz de o yüzden selam veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar ve edkhilna cennete ma'al ebrar. Ya Aziz, ya Gaffar, ya Rabbel alemin. Allahümme Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Subhanallahi ve bihamdihi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala kulli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltna min qablina. Rabbena ve la tuhammilna.